Bir Zamanlar Çukurova dizisi yeni bölümde neler olacak? Müjgan ölecek mi? Züleyha her şeye rağmen Yılmaz ile gidecek mi? Demir'in vereceği doğru karar ne? Hünkâr'ın katili ortaya çıkacak mı? Hepsini sizlere bu videoda açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle Bihays yaptıklarının cezasını çeksin istiyorsanız beğen tuşuna basalım, böylelikle hep birlikte sayımızda görelim. Bir Zamanlar Çukurova dizisi yeni bölümde Müjgan'ın söylediği yalan herkesi alt üst etmiştir ama Yılmaz Züleyha'ya karşı kendini affettirmeyi başardı. Bunun üzerine Yılmaz Züleyha ile hayatına yeni bir başlangıç yapmak isteyecek. Çünkü Yılmaz için artık Müjgan defteri kapandı. Müjgan Yılmaz'ın kendisine dönmeyeceğini biliyor. Bu yüzden Müjgan kendisi ve oğlu Kerem Ali'nin hayatını tehlikeye atacak ama Züleyha bu konuda Müjgan'a destek olacak. Çünkü Züleyha kendisi yüzünden kimsenin üzülmesini istememektedir. Züleyha, Yılmaz'la birlikte olma kararından vazgeçecek. Buna en çok sevinecek olan Demir olacak. Çünkü Demir Züleyha'yı canından çok sevmekte ve Züleyha'dan ayrı kalmaya asla niyetli değil. Züleyha'dan vazgeçemeyen Demir'in tek amacı onunla mutlu bir yuvada yaşamak. Ayrıca tüm yaşanan olaylara rağmen Demir annesinin katilini bulmak için mücadele eder. Bulduğu ipuçları onu katile bir adım daha yaklaştıracak. Yani yakında Bihays'nin katil olduğu ortaya çıkacak. Züleyha'nın güçlü ve kararlı duruşu karşısında Çukurova'da yeni bir dönem başlayacak. Herkesin hayatı değişecek. Demir de bunu gördükçe Züleyha'yı asla bırakmayacak. Sizce Züleyha Yılmaz'ı terk edecek mi? Yorumlar kısmına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.